Bir de şuradan bu vekil adaylarına bir seslenmek istiyorum.
Ha.
Kardeşim, sevgili rakiplerim, bu sözümü iyi dinleyin. Bir kere şu meydandaki çalgıyı çengiyi kapatın.
Sizin standta yok mu müzik?
Yok. Bizde yok. Çalgıyı çengiyi kapatın. Milletin sinir uçlarını oynamayın. Düğün salonlarında halay çekip eğlenmeyin. Milleti aptal yerine koymayın. Sinir uçlarımızı bozmayın. Daha bundan 3 ay önce depremde 50 bin kişi ölmüş. Yuvalar yıkılmış. Osman kardeşim.
Doğru. Katılıyorum bu söylediğinize.
O yüzden çok çabuk unuttunuz.
Çok çabuk unuttuk.
O çakarlı arabalarını, havalı havalı milleti anlıyor musun?
Unuttuk hala.
İnsanlardan nefretini toplamayın. Kardeşim meydanda çalgı çengiden bıktık o sandık ya. Ben meydana gitmiyorum, kulaklarım söylüyor. Biri oradan çağırıyor, biri buradan çağırıyor. AKP çadırıyla CHP çadırını kardeşim, kapatın kardeşim müzikleri. 50 bin insanımız toprağın altında kaldı kardeşim. Deprem oldu. Hiçbir vicdanınız merhametiniz sızlamıyor ya. Osman kardeşim ya ne çabuk unuttuk biz ya. Biz nasıl bir ırk olduk ya? Biz nasıl bir acımasız insanların topluluğu olduk ya?